Son yirmi dört saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Gündemde öne çıkan gelişmeleri aktarmak üzere ben Melis Günel yeniden sizlerle birlikteyim. Hemen yayınımızı açıyorum önüme e, ki programın sonunda yorumlarınızı aktarabilmek adına. Şimdi bugün gündemimiz oldukça yoğun, onu söyleyerek başlayabilirim. İlk olarak sabah saatlerinden aslında başlarsak derlemeye haberlerimizi. E, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar duyurmuştu ki e, hafta sonu ülkemize gelecek Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı diye. Bugün işte Recep Tayyip Erdoğan da açıklamada bulundu. Hafta sonu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geleceğini duyurdu ve dedi ki yeni yatırımların ve yeni projelerin müjdesini vereceğiz dedi. Dolayısıyla bugünün e, ana gündem maddelerinden biri de bu açıklamaydı. E, tam olarak neyin müjdesini vereceği ise merak konusu. Bir yandan da dün söylemiştim, biliyorsunuz ki bugün e, semalarda uçuşlar gerçekleştirildi. yirmi dokuz Nisan e, Teknofest aslında kapsamında. Sosyal medyada da bazı vatandaşlarımız anlam veremedi bu uçuşlar, solo Türk gösterilerini. Ee, onu da bir kez daha buradan duyurmuş olalım. Teknofest kapsamındaydı. bir ve dört Nisan tarihleri, Mayıs tarihleri arasında gerçekleşecek olan Teknofest ki bugünkü meclisin aslında artık eski bina diyebileceğim mevcut Meclis Genel Kurulu'nun binasında yaptıkları son oturumdu. Biliyorsunuz ki pazartesi günü itibariyle yeni külliyedeki binaya taşınacaklar ve orada devam edecek meclis. Dolayısıyla hafta sonu bir külliye açılışından da bahsetmek yanlış olmaz sevgili izleyenler. Şimdi bu sırada dün size demiştim ki hükümet Ankara yolcusu dendi ki nitekim de öyle oldu. Başbakanımız Sayın Ünal Üstel, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'la bir görüşme gerçekleştirdi. Bu bilgi bugün basına düştü ee, ve hükümet ortaklarıyla da bir araya geldi denildi Başbakan Ünal Üstel. Ve üç Mayıs'ta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapılacak olan ziyarette anladığımız kadarıyla e, Cumhur, Cumhurbaşkanlığı binası, Teknofest hazırlıkları ve iki bin yirmi beş yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması projeleri de dünkü yapılan Ankara'daki görüşmede ele alındı sevgili izleyenler. Ama herhangi böyle basına açık bir şekilde şunlar konuşuldu şeklinde bir açıklama yapılmadı.
E, bunları da ilerleyen günlerde öğreniriz diye düşünmekteyim. Şimdi Teknofest konusunda biliyorsunuz ki öğretmen sendikaları e, bir açıklamada bulunmuşlardı. Dün dediler ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir yazı geldi tarafımıza. Çocukları da hani alın, öğretmenler eşlik etsin ve Teknofest'e e, götürülsün diye çocuklarla birlikte Teknofest'e katılım sağlansın. Zaten katılım da ücretsiz. Fakat öğretmenler sendikaları da dediler ki biz bu Teknofest'in içerisinde yer almayacağız şeklinde bir açıklama yapmışlardı. Bugün buna birkaç tepki geldi. E, Meclis Genel Kurulu'nda da tartışıldı. İlk olarak Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanımız, aynı zamanda Y D P Genel Başkanı Sayın Erhan Arıklı bir açıklama yaptı. E, dedi ki Teknofest'i protesto eden öğretmen sendikalarına tepki gösteriyorum dedi ve sosyal medyasından bir açıklama yaptı. <clears throat> Dedi ki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump yapay zeka için iki bin otuz yılına kadar beş yüz milyar dolar bütçe ayırdıklarını açıkladı. Çin'in yapay zeka için ayırdığı bütçe iki yüz elli milyar euro. Avrupa Birliği'nin ayırdığı rakam iki yüz milyar euro. Ee, alay ettiğiniz Arap ülkesi Birleşik Arap Emirlikleri bile elli milyar dolar ayırmış ama e, tüm dünya yapay zekanın önemini biliyor. Herkes ona yatırım yapıyor. Biz de çocuklarımızı bilim ve teknolojiyle buluşturması gereken öğretmenlerin sendikası, sendikası ne yapıyor peki şeklinde bir soru yöneltti. Ee, benim şu anda okuyamayacağım ama sosyal medya paylaşımının devamında kullandığı bazı kelimeler de tabii ki sosyal medyada yine gündem maddesi oldu. Bir diğer tepki de aslında deneyimli siyasetçilerimizden ve geçtiğimiz günlerde aktif siyasete geri döneceğini açıklayan Serdar Denktaş'tan geldi. O da dedi ki çocuklarınızı Teknofest'e götürmeyin çağrısı arpayla samanı karıştırmaktır dedi. Ee, <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çocuklarımızın bu olayı görebilmelerine özel ilgi göstermesi beklentisi içerisindeyim. İlgili sendika tarafından yapılan bu açıklamanın da yeniden değerlendirileceğini umuyorum şeklinde bir açıklama yaptı. E, genel anlamda özetlemek gerekirse dediğim gibi bir taraf e, Teknofest'te de aslında e, protestoların, eylemlerin içine e, dahil edilmesi gerektiğini savundu. Bir tarafsa onunla bunun bir alakası yoktur. Teknofest bilimle ilgilidir. Dolayısıyla çocuklarımız dahil olmak üzere e, tüm halkımızın kaçırmaması gereken bir etkinliktir dedi. Bir tepki de Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Oğuzhan Hasipoğlu'ndan geldi. O da dedi ki Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası'nın Teknofest'e gitmeyin çağrısı hakkında bu çağrı bilimle, çağdaş değerlerle örtüşmüyor eleştirisini getirdi. Milli Eğitim Bakanımız Nazım Çavuşoğlu ise sevgili izleyenler bugün e, bu konuya da değindi ama özel olarak aslında disiplin tüzüğüyle ilgili kendisine yöneltilen eleştirileri yanıtladı. Bugün meclis kürsüsünde o bildiğimiz e, açıklamaları aktarmayacağım sizlere. E, dedi ki İlahiyat Koleji kurulmasına karşı da zamanında eylemler yapılmıştı dedi ve C T P'ye seslendi. E, ancak kurdele kesimine C T P de katılmıştı dedi ve tabii ki C T P'den de tepkiyle e, ve açıklamalarına karşı yanıt verildi bugünkü Cumhuriyet e, Meclisi'nde. Ee, aynı zamanda şu anki mevcut aslında başörtüsüyle okulu, okula girmeye çalışan ve girmesine izin verilmeyen öğrencinin durumuyla ilgili güncel bilgiler paylaştı. Ee, öğrencinin ve ailesinin bere takılmasına karşı olumlu baktıklarını, dolayısıyla herhangi bir şapka, şapka da değil ama bere ile e, okula girmeyi kabul ettiklerini ancak okul yönetimi tarafından izin verilmediği iddialarını öne sürdü. Fakat şu anda da mevcut olarak aslında ilgili öğrencinin başörtüsüyle derslerine devam ettiğini söyledi ve Çavuşoğlu'nun bu açıklamaları üzerine C T P milletvekillerinden Sami Özuslu yerinden söz aldı ve onun da verdiği yanıtlarla birlikte kısa süreli bir e, gerginlik yaşandı, sesler yükseldi. Bir o açıklamaları dinleyelim, ardından yeniden birlikteyiz. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu mecliste yaptığı konuşmada disiplin tüzüğü hakkında eleştirilere şu sözlerle yanıt verdi.
Bu ülkede İlahiyat Koleji tartışmalarında yapılan eylemleri hatırlayan biri olarak, şahsiyetli bir hükümet olan olduğu dönemde hep siz, ben kişisel olarak da senin söylediğini genellikle yaptığını veya da yapmaya çalıştığını bilen biri olarak genel anlamda konuşuyorum. Mesela İlahiyat Koleji'nin kurulmasına, yapılmasına dünya kadar eylem yapıldı bu ülkede. Ama Kurdele'de siz vardınız. Ve hatta iddia, iddia ederler ki kurdele kesildi, daha sizden or- oraya katılanların bir kısmı daha duayı bitirmedi diye de iddia edenler var. Yani uzun dua okundu diye iddia var. Öyle bir iddia var. İddia var. Hayır, ben saygı duyarım. Saygı duyarım. Yani kurdele kesildi, daha dua dua tamamlanmadı diye kurdeleyi kesemeyen en arkadaşlarınız olduğu söyleniyor. Yani itirazım yok. Ben e, istediği kadar okuyabilir herkes tabii. Yine bir şey söyleyeyim. Şahsiyet anlamında söylüyorum. Yani çelişkileri, madem ki tarihi bir binadayız ve e, bu binanın da bugün görev anlamında son günü, biraz bu konuları konuşsak fena da bir şey olmaz. Yeni binada bu hataları hiçbirimiz yapmayalım diye söylüyorum.
Çavuşoğlu ilgili öğrencinin bereyle okula girmesine izin verilmediğini, dolayısıyla şu anda başörtüsüyle okula gittiğini söyledi.
İki buçuk yıl beresiyle okula e, giden bir öğrencinin dışında şu anda okullarda başörtülü herhangi bir çocuk yoktur. Ve iki buçuk sene bu çocuk beresiyle gidiyor olmasına rağmen şu anda çocuğa, çocuğun beresiyle gitmesine izin verilmeyerek sınıfında e, o sınıfa eylem yapılmaktadır ve gerçekten yanlış bir yola gidiliyor ve diğer sınıflara öğretmenler girerken bu sınıfa derse girmiyor.
Bilmenizi isterim ki yasal olarak böyle bir hakları yoktur. Genel grev ilan edebilirler ama eş zamanlı fırsat eşitliğini yok edemezler.
Çavuşoğlu'nun bu açıklamaları üzerine C T P milletvekili Sami Özuslu yerinden söz aldı. Kısa süreli gerginlik yaşandı.
Nazım Bey, Sami Bey'in bir sorusu olacak kabul ederseniz.
Nazım Bey, sorun var. Sorun var, hatta sizi yalan söylemekle ve kamuoyunu yan, yanlış yönlendirmekle ita, it, ita, hayır.
Bak, eğer bunları daha sonra yayınlamak için bu ifadeleri kullanıyorsan aynı şekilde cevap vereceğim sana, kelimelerine benzer bir kelime vereceğim sana.
Cevap ver. Cevap ver. Çünkü
Çünkü sen hep böyle yapıyorsun, soru sormak maksatlı yapıyorsun, sonra da paylaşım yapıp en
bir dakika soru soru soracağım. Soru soracağım.
Sami Bey çok kısa, yorum değil
fazla oy almayı hesaplıyorsun
Soru soracağım.
soru olsun lütfen.
Hiçbir hiçbir gaylem yoktur.
ve bizim kibarlığımızı da e, hoş hoşgörümüzü de yanlış yorumlama.
Tamam, soru olsun Sami Bey lütfen kısa.
Ama bırakmıyor ki.
Yanlış
Bir saniye.
Tamam Nazım Bey lütfen müsaade edin
yorumlama sana gösterdiğimiz nezaketi.
Siz
Sami Bey sorsun.
Sen yalan söylüyorsun kelimeni
Uzarsa ben müdahale edeceğim.
evet
düzelt, sorunu alayım.
yalan olduğunu iddia ettiğim şudur.
Hadi söyle bakalım.
Siz demin dediniz ki Bekir, Bekir Paşa Lisesi'nde sizin de öğretim gördüğünüz ve sonra da hocalık yaptığınız ve kendi bölgenizde olan okuldaki çocuğun şu an bile bereyle gittiğini iddia ettiniz.
Hayır, öyle demedim. Dinlemiyor.
Şu an evet öyle dediniz.
Öyle demedim.
Şu anda şu anda sizin yaptığınız yeni tüzükle birlikte
İki buçuk yıl bereyle giden çocuğun dışında bir sorun kalmadı ve bu aile bereyle gitmeyi kabul etti. Bu sefer de oradaki idare kabul etmedi.
şu, şu anda bereyle değil, şu anda türbanla gidiyor
Hayır, gitmiyor şu anda bereyle. Şu anda bereyle gidiyor demedim zaten.
dediniz. O zaman düzeltin, düzeltin.
Tamam, yanlış anlaşılma oldu. Şu anda bereyle gitmiyor
Al tutanağa bak.
O zaman düzelt.
zaman. O düzeltilsin o yanlış anlaşılma.
Ben şunu dedim. İki buçuk yıl bereyle giden öğrencinin dışında bir sorunumuz yoktur. Bu aile de tekrardan bereyle gitmeyi kabul ettiğini e, bildirdi öğretmen arkadaşlarımıza. Ancak reddolduğu için e, başörtüsüyle giden sürecini devam ettiriyor. Ama oradaki okul ve öğretmenler sorun çıkarmayacaksa tekrar bereye dönmeye razı olduğunu aile bir şekilde bize iletti.
Lise çağında, ortaokul ve lise çağında okuyan yirmi sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç öğrenciyi siz bir öğrenciye tatmin edeceksiniz diye yaktınız, kavurdunuz bütün memleketi. Çekin, madem diyalog diyorsunuz, çekin tüzüğü. Bugün öğretmen sendikalarıyla oturun, ilgili örgütlerle oturun. Diyalog yolu diyorsunuz ama adını koymuyorsunuz.
Cevap vereyim, cevap vereyim, cevap vereyim.
Adı nedir diyaloğun?
Sen diyaloğu Türk Dil Kurumu'na da bir bak istersen ne olduğunu. Diyalog iki taraf arasında kurulan iletişime derler. Tek taraflı bir şey değil. Biz bu hoşgörüyü, birinci tüzüğü geri çekerek e, uzlaşı komitesini bu mecliste kurduk. Çalıştay önerdik. İkisi de reddoldu. Diyaloğu Türk Dil Kurumu'na bir bak, öğren, sonra devam ederiz konuşmaya.
Teşekkürler Nazım Çavuşoğlu.
Teşekkür ederim.
Evet, Meclis Genel Kurulu'nda e, böyle karşı karşıya yapılan konuşmalardan başka sahneler de yansıdı aslında kameralara. E, Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nda C T P Milletvekili Devrim Barçın bir konudan bahsetti. E, mevsimlik orman işçileri hakkında konuştu. Bazı detaylardan bahsetti. Kendisine yanıt da İçişleri Bakanı Dursun Oğuz'dan geldi sevgili izleyenler. Şimdi Devrim Barçın dedi ki on beş gün içinde düzenlenmezse suç duyurusunda bulunacağım dedi. Bu başlıkla aktarıldı. E, neyden bahsediyordu? Dedi ki yıllardır yangın hazır kuvvet ekibinde görevlendirilecek ekiple ilgili iş sözleşmelerini gündeme taşıdıklarını e, hatırlattı. Devletin bir bakanının bile isteyerek yasaya aykırı iş sözleşmesi imzalanması nasıl bir şeydir diye sordu. Burada görevlendirecek, e, görevlendirilecek olan insanların yirmi dört saat görevde, yirmi dört saat izinde olacak şekilde ve asgari ücretle çalıştırılacağını söyledi. İlgili sözleşmede iş yasasına e, kesinlikle aykırı davranıldığını savundu. yüzde on beş vardiya ödeneği verilmeyeceğini, resmi tatillerde veyahut da aylık çalışma saati üzerine eklenmesi durumunda da herhangi bir ek mesai de ödenmeyeceğinin e, belirti, belirtildiğini savundu. İçişleri Bakanı Dursun Oğuz da Devrim Barçın'a şu yanıtı verdi. Son yıllarda düzenlemeler yapıldığından bahsetti. Bu düzenlemelerin tabii ki bütçe olanakları çerçevesinde şekillendiğini söyledi. Bu işçilerin çalışma sürelerinin zaman zaman altı aydan yedi sekize kadar uzatılabildiğini kaydetti. Bu taleplerin hemen yarın yerine getirileceğini de söyleyemeyeceğini belirtti. Yani bir günde halledilecek şeyler değildir. E, bütçenin yeterli olduğu kadarıyla yapabiliyoruz gibi bir açıklama yaptı aslında. Barçın'ın sözüne ettiği yazılı sorunların birçoğuna da bütçe görüşmelerinde cevap verildiğini ve tekrar tekrar aynı sorulara cevap vermeyeceğini söyledi sevgili izleyenler. Mecliste onun dışında aslında gündemdeki her konudan, gerek e, tüm altyapı eksikliklerimizden, her şeyden bahsedildi. Bugün e, aslında son yapılan, bu binadaki son yapılan oturumda diyebilirim sizlere. Ve tabii ki dün akşam eylem ateşi İskele'de yandı. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Selma Eylem bir açıklama yaptı. Durmayacağız dedi. Bu anlayışa karşı e, dur diyeceğiz dedi. Direneceğiz dedi. E, Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Burak Maviş de anlamlı bir açıklama, anlamlı bir cümleyle başladı açıklamalarına. O da dedi ki şu anda e, bu eylem ateşinin bugün, yani dünden bahsediyorum, e, İskele'de yanmasının amacı bin dokuz yüz yetmiş dörttür dedi ve bazı tarihi hatırlatmalarda bulundu. Disiplin tüzüğüne karşı başlatılan eylem ateşi dün akşam İskele'de yandı. Bu görüntülerde Kıbrıs gerçek kameralarına böyle yansıdı.
Eylemde konuşan Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Selma Eylem direneceğiz mesajı verdi.
Öğretmenlerimiz uzun bir süredir mücadele vermektedir. Toplumumuz için, geleceğimiz için tüm baskı ve tehditlere rağmen bedel ödeyerek mücadele veren ve vermekte olan tüm öğretmenlerimize, ayrıca Bekir Paşa Lisesi ve İrsen Küçük Ortaokulu'ndaki öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz. Laik eğitim, laik toplum yapısı talebimizi ve irademizi ortaya koyarken bunu yok sayıp aldığı talimat doğrultusunda karar üret, üretenlere dur diyeceğiz, direneceğiz dostlar. Bir kez daha burada İskele'de hep birlikte haykırıyoruz dostlar. Hoş geldiniz.
Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Burak Maviş de eylemde konuştu. İskeleye gelme nedenimiz bin dokuz yüz yetmiş dörttür dedi.
Bu iskeleye gelme nedenimiz, bu iskeleye gelme nedenimiz bin dokuz yüz yetmiş dörttür. altmış üç ile yetmiş dört arası İskeleli Larnaka'da direndi. Şimdi direnme sırası buradadır. Biz ne papaza esir olduk ne de imama esir olacağız. Biz bu emaneti Atatürk'ten aldık. bin dokuz yüz otuzlardan beri laik eğitim sistemini ve seküler yaşamı seçtik. Bir zamanlar bu topraklarda da imamlar okullarda öğrencilerin başını kapatıp içini hurafelerle doldururdu. Bir daha asla, bir daha asla.
Evet, her zaman olduğu gibi dünkü eylemde oldukça coşkuluydu. Şimdi dün demişken sizlere Kooperatif Merkez Bankası'nın içerisinde yaşanan bazı sıkıntıları aktarmıştık. Bugün bir açıklama daha geldi. Uzlaşıya varıldı, grevler askıya alındı başlıkları aktarıldı sevgili izleyenler. Kopsan Genel Başkanı Mehmet Ali Güröz'ün bazı yaşananlara dair yaptığı açıklamaları aslında getirmiştik dün ekranlarınıza. Bugün dedi ki Başbakanlık Devlet Planlama Örgütü Müsteşarı Durali Güçlüsoy himayesinde Banka Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürle görüşerek belli noktalara kadar uzlaşıya vardık. Grevleri askıya aldık ama uzlaşıya vardığımız e, konular arasında farklı bir karar çıkması halinde ise greve devam edeceğiz açıklamasında da bulundu. Ve ne yazık ki şimdi sizlere iki tane ayrı ayrı çok üzücü haberim var sevgili izleyenler. Ee, ilk olarak bir adli olayı sizlere bildirmek istiyorum. Ee, küçük bir çocuğumuzun başına gelen bir olayı bugün yeniden hatırlamak zorunda kaldık. Mahkemeden yapılan açıklamalar, daha doğrusu mahkemesi zanlının bugün gerçekleşince. Bu görüntüyü alalım ekrandan, bundan bahsetmiyorum. Şimdi bir çocuğunuz var, on dört yaşındaki küçük bir kız çocuğundan bahsediyorum. Annesi markete gönderiyor çocuğunu. Ailesi olarak düşünün, hissedin, çocuğunuzu markete gönderiyorsunuz ve market belli ki yürüme mesafesinde. Çocuk evden çıkıyor ve evden çıktığında bir komşu var. Ben bu kişiye sapık komşu demek istiyorum. Çünkü çocuğu görüyor, takip etmeye başlıyor. Önce sözlü tacizde bulunuyor ne yazık ki. on dört Aralık iki bin yirmi dörtte gerçekleşiyor bu olay. Çocuğun markete gittiğini gören bu komşu, dediğim gibi yanına yaklaşıyor, sözlü tacizde bulunuyor e, ve çocuk korkuyor. Doğal olarak annem bekliyor diyerek oradan uzaklaşmaya, kaçmaya çalışıyor ve hızlıca markete doğru gidiyor. Ve anladığımız üzere market çıkışında da beklediği için bu komşu e, demek ki takip de ediyor. Ve marketin çıkışında tekrar on dört yaşındaki kız çocuğunun yanına gidiyor. Tekrar konuşmaya çalışıyor. Bu sefer çocuk diyor ki e, arkadaşlarım bekliyor, gitmem lazım diyor. Para teklif ediyor kendisine. İstersen sana para verebilirim diyor. E, yaşanan travmayı bir e, düşünün. Ve çocuk yeniden arkadaşlarım bekliyor diyerek oradan uzaklaşmaya, kaçmaya çalışıyor ama sözlü tacizlerin ardından ne yazık ki fiziksel e, tacize de uğruyor. Ve bugün kararı okuyan yargıç ceza haddinin altı yıl olmasının cezalandırmada beklenilen caydırıcılığı önemli oranda kısıtladığına dikkat çekiyor. Bir çocuk korkusuzca ve herhangi bir tehlike altında hissetmeden sokaklarda yürüyebilmeli diyor. E, mahkeme günü bugündü. Sapık komşuya verilen ceza ise dört yıl altı ay hapis cezasıydı sevgili izleyenler. Yani özetle e, bu suçu gerçekleştiren şahsa, ki adını da söyleyelim, yabancı uyruklu Naser Uddin'den bahsediyorum. Kendisi dört yıl altı ay boyunca hapis cezası çekecek. Küçük çocuğumuzsa ömrü boyunca bu yaşadığının e, travmasıyla, psikolojik travmasıyla yaşamaya devam edecek. Adalet bunun neresinde diyorum ve sizlere üzücü bir haber daha. Bunun üzerine söyleyecek başka hiçbir sözüm zaten yok. E, son bir haberim var daha sizlere aktarmak için. Deminki görüntüyü ekranlara alalım.
Haber Kıbrıs paylaştı. Onun altını çizmek istiyorum kaynak olarak ve Haber Kıbrıs'ın özel haberidir sevgili izleyenler. Sitelerine girerseniz görebilirsiniz. Dolayısıyla e, ve gece kulüplerinde alarm veren tablo başlığıyla paylaştılar bugün. Bu da bizleri dehşete düşüren bir haber oldu. Görür görmez hemen e, alıp ben de sizlere tabii ki kaynağımı belirterek aktarmak istedim. Şimdi iki bin yirmi ile iki bin yirmi beş yılları arasında toplamda gece kulüpleri kapsamında on altı farklı olay yaşanıyor. Tabii bunlar yalnızca polise intikal edenler ve Haber Kıbrıs'ın e, ulaştığı bu liste sayesinde öğreniyoruz. Ve Polis Genel Müdürlüğü'nün resmi kayıtlarına bu on altı e, olayda girdi ama yargıya taşınan olay sayısı çok az dedi Haber Kıbrıs. Neden? Şimdi paylaştıkları ekranda gördüğünüz yazıları sizlere okuyacağım. Yazılar küçük olabilir. İlk başta yıllar var. Suçun konusu bilgisi var. Ne şekilde yazıldı. İkinci sırada kim tarafından işlendi, ihbarı yani şikayeti yapan, başsavcılığa iletilen ve mahkemeye intikal eden e, başlıklarıyla aktarıldı. iki bin yirmiye baktığımızda bir konsomatris tarafından şikayet yapılıyor, müşteri şikayet ediliyor darp suçuyla ve başsavcılığa iletilmemiş. Yine konsomatris tarafından yapılan iki bin, aynı yılda iki bin yirmiyi okuyorum sizlere, yapılan yine bir darp e, şikayeti daha var. Kulüp çalışanı garson yazıyor, böyle birini şikayet ediyorlar. Başsavcılığa iletilmiş, mahkemeye intikal henüz etmedi. E, Daha sonra iki tane konsomatris darp ve zorla çalıştırıldığı bilgisini söylüyorlar polise. Ee, herhangi şikayetçi oldukları bir isim veya kurum hiçbir şekilde yok. Başsavcılığa henüz iletilmedi. Yine bir konsomatris sosyal paylaşım sitesi içerisinde sahte profil oluşturduğu gerekçesiyle bir müşteriyi şikayet ediyor. Bu da henüz başsavcılığa iletilmedi. Daha sonra kulüp şikayet ediyor müşteri e, konsomatrisi kendi karnındaki bebeğine zarar verme gerekçesiyle polise bir şikayet yapılıyor e, ve bu konu başsavcılığa iletilen ardından da mahkemeye intikal eden tek konu olarak satır olarak ekranda görüyorsunuz. Devam ediyorum. Kazaen yaralayan kadın şahıs olarak e, konu bilgisi girilmiş. Yine konsomatris tarafından kulüp çalışanını e, suçlamış yaralandığına dair sevgili izleyenler. iki bin yirmi bire geçiyorum. Zorla çalıştırma iddiası var. E, sözlü tartışma var ve polisten yardım talebi, çalışmak istemiyoruz diyen iki konsomatris daha var. Toplamda iki bin yirmi bir yılında da üç şikayetten yine bahsediyoruz ve başsavcılığa iletilmedi. iki bin yirmi ikiye geldiğimizde bir darp şikayeti var. Konsomatris yine bir kulüp çalışanından şikayetçi oluyor. Onunla ilgili de daha e, işlem göremedik. iki bin yirmi üçe geldiğimizde ikametgahtan hırsızlık var. Konsomatris meçhul şahıs şahısları şikayet etmiş. Hiçbir şekilde e, anlayamayacağımız kelimeler kullanıldı. Yine konsomatris müşteriyi darp suçundan dolayı polise şikayet etti. Bunlar da henüz daha başsavcılığa iletilmedi ki iki bin yirmi üç yılından bahsediyorum. iki bin yirmi dörde geldiğimizde sirkat ve e, yani hırsızlık ve izinsiz ikamet var. Bir müşteri şikayet edildi konsomatris tarafından, işlem göremedik. Çalışmak istememek denildi. Yine konsomatris tarafından yapılan bir şikayet, çalışmak istemiyorum dedi. Onunla ilgili de ne olduğunu bilmiyoruz. Ve son olarak iki bin yirmi beşe geldik. Ani ve gayri tabi ölüm, yani kendi canına kıyma olarak kayıtlara geçti. Ee, ve şikayetçi olan, yani daha doğrusu ihbarı yapan gece kulübü e, kim tarafından işlendiği de kendi canına kıydığı iddia edilen e, ve yanlış hatırlamıyorsam son raporlarda da kanıtlanan e, konu kapsamında ve yine iki bin yirmi beşte kendine zarar verme, ne yazık ki e, söyleyemeyeceğim nasıl bir zarar olduğunu ama e, yazıda var, dediğim gibi haber Kıbrıs'ın özel haberidir. Hem kendi sayfalarında, sitelerinde bulabilirsiniz, oradan da okuyabilirsiniz ve bu sefer de ihbarı yapan kişi yok ama konsomatris hakkında kendine zarar verme suçlaması polise intikal etmiş ve bunlar da henüz daha başsavcılığa iletilmeyen ne yazık ki konular arasında. Dolayısıyla tablo hiç de içler acısı değil, içler açıcı değil sevgili izleyenler, aksine e, içler acısı. O yüzden dilim sürçtü. Evet, e, affınıza sığınıyorum. Hatamdan ötürü programımızın sonuna geldik. Hemen hızlıca yorumlarınıza bakıyorum. Fuat Günel, Demet Akarsu, Ali Cemgül iyi yayınlar dedi. Demet Akarsu, keşke laikliğin anlamını biraz derinden anlayabilsek, sorunlar bu kadar büyümeyecek. Ömer Lütfü Güngör, adalet tatilde dedi. Demet Akarsu, adalet sistemimiz adaletten çok uzakta maalesef dedi. Zaten o yüzden sordum, adalet bunun neresinde? Kimseyi suçlamak için de söylemedim. Bu sadece bu olayı okuduğumda sizlere aktarmaya çalışırken hissettiğim duyguydu. Ee, onun da altını çizeyim. Ahmet Umman Nurlucan da meclis haberimizi aktarırken sanırım e, C T P milletvekillerinden Sami Özuslu'ya eleştiride bulundu ve din ve vicdan hürriyetine saygı göstermek zorundasın dedi özetle. Evet, bugünlük de programımızın sonuna geldik sevgili izleyenler ama Saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde bugün Hayat Bayram Olsa programında özel yayın programımız var. Özel çekilişlerimiz var. Tam altı adet çekiliş gerçekleştireceğiz. E, kurulu, kuruluşumuz yıl dönümü vesilesiyle sizlerle buluşmamızın e, yıl dönümü kapsamında. Dolayısıyla saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde Hayat Bayram Olsa programında görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.